Hepinize selamlar dostlar. Ben Goji ve bugün yeni çıkmış Studio Series figürlere ve diğer başka figürlere bakacağız arkadaşlar. Ve o zaman hemen başlayalım, şöyle hemen aşağı inelim. İlk figürümüz Onyx Prime dostlar. Gördüğünüz üzere mükemmel duruyor ya. Oğlum bak, bak size ilk görüşten şunu söyleyebilirim ki bu figür Dreamers'a gelirse kesinlikle parasını hak edecek bir figür. O dört nokta beşlik fiyatını hak eder. Size öyle diyeyim. Gördüğünüz üzere mükemmel bir moldu var. Boyaları falan da çok iyi. Böyle plastik boyaları falan gözüküyor ama yani plastik boyası gibi hissiyat vermiyor tabii ki. Gördüğünüz üzere. Bu arada şu öndeki kaskı da inebiliyor aşağı doğru. Şöyle bir geniş fotoğrafımız var. Gördüğünüz üzere. Burada Onyx Prime'ın dönüşmüş halinde görüyoruz. İki tane. Bakın şöyle Predaking'e benzer bir dönüşme hali var. Tam neye dönüşüyordu hatırlamıyorum bu arada. Ee, Onyx. Gördüğünüz üzere bu şekilde. Bir tane de Hydra mı deniyor bunlara? O tarz bir şeye dönüşüyor. Hydra denmiyor galiba. Başka bir şey galiba o. Öyle bir şeye dönüşüyor işte. Gördüğünüz üzere. Ve çok güzel. Yani bu figür kesinlikle Triple Changer olmasına rağmen aynı paraya gelirse yani kesinlikle alınmalık bir figür. Yani şöyle arkaya da bakın gördüğünüz üzere Leader Class. Bakın şu formuna on iki adında, şu formuna da on dokuz adında dönüşüyormuş bundan buna. Çok iyi. Burada Devastation oyunundan Elite Seeker ve Ground Soldier var gördüğünüz üzere. Bu figürler bence gayet güzel figürler ama e, Devastation Optimus'la boylarının yani scale'lerinin uyumlu olmadığını söylediler. O yüzden yani yanına alacaksanız almayın. <laughs> Yani öyle diyorlar. Ben de tam bakmadım. Gördüğünüz üzere. Burada Primal kılıçlarımız var gördüğünüz üzere. Ama oyunu oynamadım da. Ne saçma bir şey ya. <laughs> Saçma bir şeymiş bak şu. Yumrukla dalsanıza direkt. Ama bak şu Seeker formu çok iyi bu arada. Onu güzel yapmışlar yani. Şundan şuna geçiş yapabilme güzel. Ground e, Soldier'da bu şekilde. Ne açıldı lan? Kapat. Hah. Bu şekilde dostlar. Yani ben beğendim mi beğendim. Ama yani Ground Soldier bir garip duruyor. Fazla şişko duruyor bence bacakları. Onun dışında sıkıntı yok. Burada Carnivac ve Carnivac ve Fistron isimli iki tane arkadaşımızın e, bir pack'ini görüyoruz. Gördüğünüz üzere Age of Primes pack'i. Ve burada da kim? Spinister ve Topspin'in bir pack'ini görüyoruz.
Gördüğünüz üzere Spinister ve Topspin bu şekilde. Diğer pack'ten de Carnivek mi? Yok. Fistron bu şekilde. Carnivek gözükmüyor galiba. Anlamadım. Burada Titan Class Trypticon'umuz var dostlar. Gördüğünüz üzere mükemmel bir figür ya. Oğlum figür çok iyi bu arada yani. Bu figür Türkiye'ye on binden aşağı kesinlikle gelmez. Ama yani bulursanız bence kaçırmamak isteyeceğiniz bir figür. Yani şuna bakar mısınız abi? <laughs> Yani Titan Class olmasına rağmen demiyoruz hani Titan Class iyi, iyi bir class. Yani mükemmel bir şey oğlum ya. Yani kesinlikle Godzilla oğlum bu. Bu kesinlikle Transformers'ın Godzilla'sı. Şöyle hemen geçtim. Burada Cybertron Sideways'imiz var. Deluxe. Ve bence moldu falan çok iyi. Bu Türkiye'ye gelirse kesinlikle al almalık bir figür. Şu kolları bir tık sırıtabilir ama onları da ufak custom'larla halledilir. Gördüğünüz üzere araç formunda şöyle bir Cybertron Jet'e. Ee, gördüğünüz üzere. Şu bu arada bayağı T F P Soundwave'in kafa. Gördüğünüz üzere. Bu kim? Bu Excellion diye bir karakter. Tanımıyorum. Burada Sideways'in kutusu, burada da Excelion'un kutusu. Gördüğünüz üzere. Burada Perceptor, e, Redbat ve Ramhorn isimli iki tane de minikonumuz var. Ramhorn'u zaten az çok duyuyordum ama Redbat'i hiç duymadım. Gördüğünüz üzere şu G bir'daki hali baya. Ama e, şu kaset botlarda güzel açıkçası. Şu minikonlarda güzel yapılmış. Gördüğünüz üzere. Ama bak şöyle tombul bir şeyin şuna dönüşebilmesi bence güzel. Yani böyle kaset halinde de saklayabiliyorsunuz. Soundwave'in acaba göğsüne uyar mı bilmiyorum ama. Bu şekilde. Böyle de kutumuz var. Bu arada bu kutular bir yerden sonra güzel geliyor oğlum insanın gözüne. Ama böyle yani bazı figürler de çok kötü duruyor. Tasarım yapamadıkları zaman. Burada Hearts of Steel serisinden e, Megatron ve Bumblebee'yi görüyoruz. Gördüğünüz üzere yeni çıkmışlar. Ve ben Megatron moldunu acayip fazla beğendim. Yani Bumblebee birazcık şişko dursa da ve böyle kalıplı dursa da Bumblebee haline göre güzel. Megatron da acayip güzel bu arada. Hemen şöyle Bumblebee'ye yakın çekim. Şöyle Megatron'da bir yakın çekim. Bu arada Megatron cidden moldu güzel. Yani böyle her şey böyle çok uyumlu olmuş. Tabii birazcık zayıf kalmış. <laughs> Yani Bumblebee daha kalıplı oğlum. Bu nasıl bir şey? <laughs> Scale. Gördüğünüz üzere burada da Starscream var. Oğlum bu Starscream alınır bu arada yani. Benim en beğendiğim Starscream'lerden bir tanesi bu. Burada da Optimus hali var. Gördüğünüz üzere. Yani ben çok seviyorum orada o figürleri.
Burada T F bir'ın şu büyük üç parçalı Optimus'u var. Bu Armağan'da satılıyor bu arada. Bu üç bin lira mı ne ama. Bence çok da verilecek bir para değil. Onun yerine git Dreamers'tan figür al. Onu da alma. <laughs> Neyse şimdi video falan kaldırılır. Özür dilerim. Gördüğünüz üzere. Ee, burada Scorponok'umuz var. Cyberworld serisinden. Böyle yarı dönüşmüş, yani dönüşmüş de dönüşmemiş gibi <laughs> diyeyim ben size. Garip bir şey var çünkü. Bu arada, e, şu seri içinde bir video çekeceğim. Yarın falan çekeceğim. Akşam saatlerine çekiyorum şu an. Gördüğünüz üzere. Burada Mirage'ımız var. Doğrulandım tam bilmiyorum ama bu Mirage yani renk paleti olarak falan bayağı Mirage. Ama uçak. O garip. Burada Galvatron'umuz var. Burada Skybyte'ımız var. Bu kimdi hatırlamıyorum. Bu da herhalde doğrulanmadı. Bu arada bak şu Galvatron bir de Megabull alınır. Megabull'a da az sonra geleceğiz. Burada Grimlock'umuz var. Ben bu Grimlock'un robot formuna bir tık alıştım ama <laughs> yani Dinobot formu bir tık garip bence. Hatta bayağı garip. Çünkü yani bayağı keko gibi duruyor. Ön tarafı çok garip duruyor. Burada bayağı güzel büyük bir Scorponok'umuz var. Gördüğünüz üzere. Burada Bumblebee'miz var. B M W çakması ön tarafı gördüğünüz üzere. Ee, burada Megabull yani Megatron'umuz var. Ben bu arada Megatron'la Galvatron'u beğendim. Çok pahalı olmazsa alınır yani bence. Burada Star Convoy var. Mükemmel bir figür oğlum ya. Gördüğünüz üzere yani her detayı güzel. Bu Titan Class'ta herhalde. Bakmaya üşendim açıkçası. Çaktırmayın. Burada Megatron'u görüyoruz. Şu şekilde. Burada, e, Age of Primes'tan Grimlock'u görüyoruz. seksen altı Grimlock'un aynısı zaten, sadece repaint galiba. E, burada iki tane daha Prime görüyoruz. Tam kimler çıkaramıyorum. Bu herhalde Solus gibi. Şunu çıkaramadım. Yani tam böyle çünkü net değil. Yani belki videoda net gözükebilir. Normal tam tersi olur ama bu sefer bende tam net gözükmüyor. O garip oldu biraz. Burada iki tane Autobot'u görüyoruz. Burada yine on x'e dönüyoruz. Gördüğünüz üzere. Evet. Bu arada bu on X cidden almalık bir figür bence. Gerçekten de mükemmel. Hemen şöyle bir şu geniş açı fotoğraflarından arkadan karakter falan çıkartmaya çalışalım. Belki farklı kişiler falan vardır. Ha bakın burada bu serinin Optimus Prime'ı var. Şu Cyberworld serisinin Optimus'u var. Ön tarafı bu arada bunun L C D ekran gibi bayağı. <laughs> Yani çok düz. Şöyle bir geniş açı fotoğraf arıyorum. Arkası gözüken. Ha bakın. Burada bir tane daha şurada Star Convoy var. Şu aşağıda şey var. Şu Rescue Bots'taki karakter var işte. Adlarının hiçbirini bilmiyorum onların. Adam akıllı izlemedim. Ee, şurada şu Constructicon'lar var. Şurada bir tane pack var. Constructicon'lar için. Şurada V F C Ironhide var. Devastation Optimus var. Başka figür çıkaramadım açıkçası.
Aynen şurada zaten Ironhide. Şöyle bakalım başka. Belki kaçırdığımız şeyler falan vardır oğlum. Bakmak önemli bu tarz şeylere. Belki arkada kim bilir neler görürüz yani. Öyle düşünmek gerekiyor. O yüzden bir şöyle bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Yok gibi be. Bakın şu herhalde Devastator. Hemen şöyle bakalım. Başka fotoğraflarda gözüküyor mu diye. Gözükmüyor ama herhalde. Tamam. Aynen şimdi. Yok bakın şurada belki gözüküyordur diyeceğim. Aynen bakın şu Devastator baya. Bir tane fotoğrafta da gözüküyordu herhalde. Şu göğüs kısmı tam doğrulayabiliyorduk. Ama onun dışında bulamıyorum yani. Ama oradaki karakterimiz Devastator. Yani açıkçası figürler çok güzel bu arada. Yani kesinlikle hepsi Türkiye'ye gelirse alınabilecek düzeydeki figürler. Yani normalde çünkü biz çok fazla öyle şey seçiciyiz. <laughs> Yani önümüze gelince güzel alıyoruz da. Ha bakın tamam bak bu fotoğraf. Gördüğünüz üzere Devastator. Neyse. Burada Marvel figürleri falan var herhalde değil mi? Aynen. Yani bence bunların hepsi Türkiye'ye gelirse alınır figürler. Kesinlikle hepsini almamız gerekiyor şu Cyberworld'lar dışında. Özellikle şu Onyx bu arada Dreamers'a gelirse kesinlikle alacağım. Yani bir bütçe ayırıp alacağım ben bunu. Ha bak burada zaten yazıyormuş Titan Class'mış. Gördüğünüz üzere Star Convoy'umuz. Ha bak burada da yazıyormuş. Heatwave'miş adı. Öğrendik. Okey. Burada Skybyte'ımız var tekrardan. Ama bu şey değil mi? Aynen bak. Bu Age of Primes hali. Okey. Bu şekildeydi dostlar. Yeni figürlere falan baktık. Güzel. Ufak da bir böyle sardı bence. Arkadan farklı figürlere de baktık. Şu geniş açı fotoğraflarından. Ben açıkçası beğendim. Ee, Cyberworld'den de farklı figürler gelirse onlara da bakarız. Ee, yarın yani hangi gün oluyor? Çarşamba mı oluyor lan? Aynen çarşamba günü beş Mart'ta da Cyberworld ile ilgili bir tane video yapacağım. Onu da lütfen kaçırmayı unutmayın. Bu video çarşamba günü yayında olur herhalde. O şekilde dostlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın dostlar.